Ve iyi akşamlar sevgili seyirciler. Görüşmek üzere haftaya.
Hayır!
Bana ne, top bende değil mi?
Kağıdına bak, soruyu gör, sonra da şey yap.
Al soruyu gör. Ne şuna?
Arkadaşım!
Ya Allah rızası için şuna bir şey, Ilgaz bir şey yazın şuna artık ya.
Açık verme.
Ne açık verme? Kapalı verin o zaman. Ben açayım.
Varmış gibi hayal edeceksin. Orada hayal et soruyu.
Soru değil ya. Yeni yeni şey değil mi? Yeni bölüm değil mi? Şimdi reklamdan gelmişiz güya.
Ha tamam gelmişsin, evet konu anons et.
Evet. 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 Yine birlikteyiz sevgili izleyiciler ve kağıt yine boş.
Ne oldu? Başın göğe mi erdi?
Ne olacak? Ilgaz evlendiğinden beri projeyi hiç umursamıyor artık yani. Al ilk bak.
Fatih Portakal'ın kağıdı hep boş, iki saat haber sunuyor.
Al. Altın portakalla ne ilgisi var ya? Ne?
Fatih Portakal'ın diyorum kağıdı hep boş, iki saat haber sunuyor.
Ha. E tamam da o adam ha- habere vakıf. Ben şimdi burada ne konuğa vakıfım, ne olacak? Bir anda etrafımı kadınlar bastı. Ya ben buna engel olmaya çalışıyorum. Kadınlar sürekli peşimde hocam. Biraz abarttım.
Allah'ın geri zekalısı. Salak. Evet, şimdi anons et, konuğu çağır ve bugünün konuğu geliyor.
Evet.
Evet.
Huzurlarınızda Janet Jackson.
Hayır!
Değil, değil.
Bugünün konuğu!
Bakayım dedim kanal ne kadar önem veriyor programa, onu göreyim dedim. Yapabilecekler mi? Üç.
Bugünün konuğu!
Bugünün konuğu, evet hepinizin beklediği gibi tabii ki de dünya basınında önemli yer alan... Kimi at?
Git arkaya getir.
Efendim?
Git arkaya, hayır git arkadan getir. Kapıyı aç ve davet et konuğu.
Evet. Ve şimdi sizlere sürpriz bir konuğum var sevgili izleyiciler. Ben bana bile sürpriz, ben bile bilmiyorum. İnşallah deminki kızların ablasıdır. Aha. Oo, hocam hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Ha. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu kadar kısa.
Gel buraya.
Ha, çok özür.
Tanıdın mı?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Tamam. O zaman e, çok mutlu olduğunu belli et ve...
Tabii ki. Çok, hakikaten çok mutlu oldum. Ama şuraya takın, burası biraz e, hem ayakkabıyı da çiziyor çünkü.
Tamam, tamam. Bu, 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 evet, evet, tamam, peki.
Benimkiler de kiralık olduğu için biliyorum. E, hakikaten ne güzel yaptığınızda geldiniz.
Ben çok teşekkür ederim çağırdığınız için. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ben daha teşekkür ediyorum. Bana
Abi gelsen nereye gidiyorsun?
Kalıyor muyum ben?
kalırsanız şimdi...
Hayır sahnede mi bir şey var? Çıkana bir şey oluyor sahnede.
Hayır, biz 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 konuşacağız mı? Onu konuşacağız mı?
Tabii tabii gelin, yirmi, yirmi dakikada bir kızlar dansa geliyor.
E ne yapacağız biz?
İnanılmaz bir şey. Bu gece bu gece çılgın bir şey. Yani bunu kalmanızı istiyorum.
Kızlar kızlar bana seni sordu buradan e, koşuyorlardı. Ben tarif ettim.
Vallahi mı?
E,
Siz iki dakikada kalın, ben bir bakabilir miyim?
Arkadaşım!
Ağrı var da buramda.
Al konuğunu.
L beşte ağrı var.
Arkadaşım al konuğunu yerine ve Kerem Alışık geldi kim bilir neler konuşacağız falan yap seyirciye.
Buyurun lütfen sizi yeşil kol ya da... Hey! Nasıl deminki kızlar?
çok güzel.
Hayır!
Ne yapsın?
Ben istediğim şeyi konuşamıyor muyum konuğumla?
İstediğin şeyi konuşabiliyorsun ama düzeyli.
Evet. Nasıl da deminki
Evet.
Biz,
hanım?
üç, iki, bir.
biz şimdi ne yapacağız biliyor musun sen?
Şimdi beni talk show yapmaya zorluyorlar. Ben istemiyorum.
Öyle mi?
Evet ya ben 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 yani genelde
Ben de bilmiyorum ne yapacağız. Biliyorsun adam gelmiş on beşinci katta çalışıyor. Birdenbire inşaat işçisi arkadaşımız pıt yere düşüyor. Yerdekiler geliyor. Ne oldu arkadaşım, bir şey var mı? Ne oldu? İyi misin falan. Vallahi bilmiyorum, ben de yeni geldim diyor. <laughs> Şimdi ben de
ben otoparktayım bir şey olursa.
Arkadaşım.